Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Samp oynuyoruz. Gördüğünüz gibi oyunumuz modlu, yani Mercedes var, e, polis arabası var, e, belediye başkanımız var. E, yanımda e, Emir ve Uğur var.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
E, başlayalım istersen. Uğur.
Bugün başkanı alıyoruz değil mi abi?
Aynen abi. E, modumuz çok iyi yani, ben çok beğendim Mercedes modunu. Polis arabası modu da çok iyi. Biraz lag var, o yüzden zor kullanmak. E, Türk Türk Ibiza e, serverında oynuyoruz.
Samp arkadaşlar.
Samp. E, ben bu modları da e, video açıklama kısmında bulunduracağım. E, ay çok iyi ya abi vallahi. Mercedes sürmek
Abi bana yakın dur.
normal olmaz diyorsun.
Aynen.
Şöyle yanına geçiyorum istiyorsan. Biraz bas istersen.
Köprüde misiniz?
Sorun yok.
Köprüde misiniz?
Geliyoruz geliyoruz.
Geliyoruz abi, bekle.
Bu arada Emir belediye başkanı.
Baş. Şu an onu almaya gidiyoruz. Yani arkadaşlar oyunun aslında amacımız arabaları tanıtmaktı ama böyle bir şey yapalım dedik. En azından zevkli olsun. Ee, umarım beğenirsiniz.
Aynen. Pardon abi.
Memo yakın dur dedik de abartma birader. <laughs>
Yaklaştık, sirenlerini aç istersen.
Ne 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 ne?
Bekle. Gerek, gerek yok şimdi ya, dur. Açacağım birazdan.
Hadi gelin oğlum, ben sinirlendim burada ya. Ayaklarım ağrıdı artık ya. Yaşlı adam.
Geliyoruz başkan.
Başkan geliyoruz.
Sakin. Aa, çıktı belalı, belalı karşımıza.
Kardeşten devam et, onun bizde sorun yok.
Evet arkadaşlar, başkanımızı e, almak için şu anda giriş yapacağız.
Gördüm, geliyorsunuz. Buradayım burada. Şş, bak bak. Heh. Yavaş.
Ha, Uğur aç sireni aç.
Evet arkadaşlar, başkanı e, evine bırakacağız. E, şimdi başkanın evine doğru gidiyoruz.
Uğur istersen o dağdaki eve götürelim. O dağdaki evine gidelim.
Yok abi, oraya götürmeyelim. Ofisine bırakalım bence.
İyi abi.
Bu arada arkadaşlar başkan diyoruz ama e, belediye başkanı olarak şey yaptık. Yani çünkü normal baş, normal bir başkanın bu kadar küçük bir konvoyu olmaz.
Aynen yani. Başkanım rahat mısın?
Rahat rahat devam et. Güzelmiş araba ya. İçi.
Şöyle F P S modunu da göstereyim arkadaşlar.
Ama bu arada Obama olmuşsun.
Ha, aynen.
Arkadaşlar başkanın ofisine geldik. E, abi başkanı kapıya doğru götür.
Ee, evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, videomuza abone olmayı unutmayın. Ee, daha doğrusu kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.